Ve çok sevgili çocuklar, ben Mavi Sakal. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Yepyeni bir Fortnite canlı yayınıyla karşınızdayım gençler. Bugün mağazaya yeni başlangıç paketi geldi. Şöyle bir hemen açayım oraya. Gösterelim onu. 3.99 bizde. Sizde 18 TL. Aşağı incele diyelim. Bu rahat suikastçının başka bir versiyonu gibi. Güzel gayet. Kazması bayağı güzelmiş ya. Bayağı güzelmiş bayağı. Kazma iyiymiş ya. Bakabiliriz. Şu önümüzdeki günlerde, aylarda alırıp almayacağımız hakkında. Fena sayılmıyor aslında ya. Güzel duruyor ya. Kostüm olarak değil gençler yani. Böyle triat diyorsunuz ya siz, triat. Tam triat bir kostüm. Evet beyler, cümleten hoş geldiniz. Selam aleyküm chat. Tekrardan 12 kişi olduk. Beyler seri bir şekilde like'ımızı atalım. Güzel güzel oyunumuzu oynayalım. Hiç kafamız karışmasın. Arkadaşlarımızı çağıralım. Mağazadan bizi destekleyelim. Aldıklarınızı atalım. Benimle arkadaş olmak isteyen beyler, yapmanız gereken mağazadan beni desteklemek. Artık mağazadan desteklemeyen hiç kimseyle arkadaş olmuyorum. Zaten listemi de full boşaltacağım. Sadece destekçiler kalacak. Yani böyle Diamond Diva. Diamond Diva ne? Diamond Diva. Diva bildiğimiz Diva ha. Bülent Ersoy var ya, o işte yani. Evet, bu kapak resmi ya. Evet, bu arada Kendi X de geldi beyler. Beklenen meşhur Kendi X. Orta Doğu ve Balkanların en hızlı Kendi X'i. Şunu da bir alalım. Şunu da şöyle bir yapıştıralım. Şerfero merfero. Oldu sana ferhero. Şunu da bir inceleyelim. Fortnite sezon 5. Fortnite başka yazılış. Fortnite update dedik. Bunu da kapattık ve kaydettik. Ve her şeyimiz tamam oldu şu an. An itibariyle chat'e şöyle bir göz gezdik. Gençler spamlaman seri. Aleyküm Öztekin selam demiş. Oyun adamı selam demiş. Rozikat selam demiş. Benjen selam demiş. Uğur Batu, Çınar Ayar.
Abi kendi ex atabilir misin? Ben sana 3 yapraklı yonca gelince atayım. Çınar benden dalga mı geçiyorsun sen ya? 400 papellik sırtlı karşısında 1500 papellik şey atıyorsun yani. Tam tersi olsun, sen bana kendi ex at, ben de sana atarım o 400 yoncayı. Abi kıstam açacak mısın? Açacağız. Abi kodumla hem kendi ex hem de başlangıç paketini aldım. Digluş. Tamam. Hasan Öztekin abi davet demiş. Abi bana 800 paketini atar mısın? Murat abi beni çağır. Abi senin kodunla hero aldım demiş. Poyraz Yargıcı. Poyraz sen bir sürü bir şeyler alıp oynuyorsun ama hiçbirini bana atmıyorsun bu arada. Beni desteklediğinden bile affedersin şeyim yani. Geçen God of War, Mod of War oynuyordun. Baltası neyi vardı? Açıkça söyleyeyim sana. Selam aleyküm Yağız Tekin abi. Ne demiş? Hepinizi seviyorum, hepinizi. Ne diyor? Abi o arkalık 400'lük arkalık değil. Arkalığı tek alabiliyorsun, skiniyle beraber alıyorsun. Tek yapraklı yonca. Tamam, tek yapraklı. Bende var tek yapraklı yonca zaten. Telefon yok abi demiş. Tamam, diğer aldıklarını kimi destekleyerek aldım? Ben onu anlamadım. Telefon yok da. Bir sürü bir şeyle oynuyorsun. Abi senin kodunda bir sürü bir şey aldım. Gençler bir sürü Murat abi. Murat abi ben Hamit ve Eldar'ı bayağı bir şeyler aldık. Abi alayım söz göstereceğim demiş. Allah Poyraz göstermen bir espri ifade etmiyor şu saatten sonra. Sonuçta yani bir şeyler alıyorsun ama kimi desteklediğin belli değil. Çünkü beni desteklemiş olsan bir şekilde zaten onları söylersin. Chatte de söylersin. Bir sürü bir şey almışsın. Herkes her şeyi söylüyor. Demek sonuçta beni desteklemiyorsun ki aldığında söylemiyorsun. Şimdi beyler bugün bayağı bir şey alanlar var. Yani Instagram'dan bir sürü atan var. Abi sana doğum günü hediyesi atayım. At lan hadi. Doğum günüm geçti ama ataydı. Bekliyorum. Çünkü kendi ex alan var. Başlangıç paketi alan var. Ondan sonra bayağı bir şey alan var. Herkes bekleyecek gençler. Sırayla oynayacağız. Bugün bitiremezsek yarın oynayacağız. Hepsini oynayacağız. Bana ne atabilirsin? Dans atacaksan hiç dans atmana gerek yok.
Allah şu elektrik balton kazmasını atabilirsin mesela, illa bir şey atmak istiyorsan. Veya fenerli kazma. Çünkü sarkıt zaten var. Dikenli kazmayı çok sevmedim ama şu kazma hoşuma gidiyor, şu elektrikli. İşte böyle beyler. Şimdi gençler öncelikle tamam Hasan alacağız. No panik. Şimdi VIP rolünü veririz. Hediye atarsan VIP rolünü kaparsın. Şimdi gençler ilk bana Instagram'dan yani kaç gündür bir şeyler atıyor Hamit. Kendisi de oyuna gelmiyor. Birincisi şu Hamit. Alalım Hamit'i. Bir Efe vardı dünden. Efe, gerçi Efe burada mı? Gençler hepinizi alacağım. Sakin. Şu önce şu Instagram bakın gençler. Instagram'ın önemi burada işte. Ben size diyorum ama siz inanmıyorsunuz. Şimdi bana Instagram'dan atan arkadaş kim var? Hamit var. İşte ondan sonra Eldarak var. Öyle yani. Onlar attığı için otomatikman onlar sizden öne geçti. Memo sonra seni alırım. Hamit bugün şöyle yapalım. Seninle bugün iki tur oynayalım. Diğer yayında da oynarız yine. Normalde Hamit'i bu tur bugün yayında full almam lazım ama çünkü bayağı bir atan var. Bayağı çok atan var. İşte Hamit'i çağırayım. Çatüs çatüs. Hamit seni niye bulamıyorum ya? Kaktüs. TC miydi? O zaman Eldar'a çağırıyorum. Siz birbirinizi çağırın. Şu an Eldar'ı bulabiliyorum çünkü. Olur mu Hamit'ciğim? Diğer yayında oynayalım. Bu arada gençler yarın yayın olmayacak. Yarın işim var. Gelemiyorum. Peşin peşin söyleyeyim. Olur mu? Yukarıdayım demiş. Yağız Çetin. Tamam Yağız. Dün demiştim, dün demiştim demiş. Tamam Yağız, bugün alırım seni. İkinci sıraya seni yazıyorum. Yağız senden önce gelenler olduğu için onları dedik otomatikman. Levo Papa diyor. Gruba davet diyeyim şurada. Bunlar ama gençler 5 kişi nasıl oynayacağız? Beyler yayına seri like atalım lütfen. Tamam beyler.
Selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam. Gençler şu yayını bir 30'layalım like'ı.
Abi ben attım Emir'e davet, Hamit'i bulamıyorum. Abi Hamit'in ismi Kaktüs, sonunda da bir sembol var.
Selamünaleyküm Burak abi.
Like atmayan kim lan?
Bu arada abi aylık paket aldığım zaman benimle oynamamıştım. Bir de şimdi başlangıç paketini de aldım. Video atacaktım sana WhatsApp, Instagram'dan yazdığım zaman yok gerek yok.
Sıkıntı yok gençler. Ahmet de.
Abi sen görebiliyorsun ki zaten kim ne almış diye değil mi?
Aynen.
Chat'tekiler de bazıları yalan atıyor çünkü.
Gençler bak sıra bir sıra var. Sırayı beklemeniz lazım.
Hamit'e davet atsana Emir, ben Hamit'i bulamıyorum.
Hamid'in
Okey açıyorum ben.
çünkü
Kendine, ha doğru, o kendini dışarıda almış Hamit.
bugün bayağı bir alan atan oldu. Onun için gençler bekleyeceğiz. Yani işte Instagram'ın önemi burada çıkıyor.
Murat abi bir şey söyleyeceğim. Sen beni nasıl bulamadın? 50 kere üstümden geçtin. Hatta üstüme de tıkladın.
Ya bir gördüm geri geçti ya. Şey yapamadım yani.
Benim bu şey Nea Doğu bug'ı yapmama gerek var mı Emir?
Bilmiyorum ben hiçbir şey gerek yok gençler.
Pingin varsa ama Murat abi ama bilmiyorum ya. Sen Avrupa'ya al gene de.
Oğlum bir demin Avrupa'ya mı alayım?
Al al Avrupa'ya al.
Hazır verin beyler.
Ama ben bug'ı yapacağım ya.
Otomatik 161 MS gösteriyor. Doğu'nun yanında da 161 MS yazıyor.
Otomatiği alma. Otomatik doğuya atıyor zaten.